Televizyon, film, video bu tip şeylerde, gösterilerde biz pasif taraftayız. İzliyoruz ve gözümüzün önünden bir çizgi film gibi ya da bir film, bir akış var ve akıyor, gidiyor. Biz orada sadece etkilenen tarafız. Heyecanlanıyoruz, tepki gösteriyoruz, bilmem ağlıyoruz, gülüyoruz. Değil mi? Zaten televizyoncular ya ağlatır ya güldürür. İkisi reyting yaparmış. Bir televizyoncu bana dedi. Ya dedi, beraber izliyoruz bir akşam, akşam haberleri. Ya bunlar sır. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Yönetmen, televizyon yöneticisi, bir de ben varım. Belki bir iki kişi daha var. İzliyorlar. Şimdi ben ne diye izliyorum? <laughs> Haberlerde bir şey var mı? Dikkatimi çeken bir şey olacak mı? Onlar şöyle bakıyorlar. Yok ya, bu haber reyting yapmaz. Bu böyle sunulmamalıydı. Buraya bir şey koymak lazım. Bir insanları irite edecek ya da güldürecek, ağlatacak, ya bu sunucu böyle mi sunmalı falan, sürekli bunu konuşuyorlar. Yok ya, bugün reytingler düşük gelecek filan. Şimdi hep bu şekilde bakılıyor. Dolayısıyla hiçbir zaman onlar size gerçek manada bir bilgi sunuyor değiller. Sizi etkilemek ve sizin etkilenmenizden kendilerine bir nasip, bir pay, bir şey çıkarmak istiyorlar. Kar çıkarmak istiyorlar. Dolayısıyla izlerken siz hep pasif taraftasınız. Etkilenen